Arkadaşlar o çok beklenen soru cevap videosu geldi. Eren en sevdiğin hayvan demiş. Aslan. En sevdiğin oyun, en sevdiğin kitap, telefon markan ne? En sevdiğim oyun Roblox diyeyim. Yani Roblox. En sevdiğin kitap Benim Adım Messi. <laughs> Telefon markam ise Oppo. Kaçıncı sınıfa geçtin? Ortaokul 1'e geçtim. Kanka adın ne? Ali Osman bak. <laughs> Beni sınama. Adım Eren. Dur bir de burada da soru sormuştu. Kanka o zaman menemen soğanlı mı yoksa soğansız mı olmalı? Vallahi aga ona ben bir şey demiyorum. Niye? İster soğanlı ister soğansız. <laughs> Yani ben pek menemen yemem ama yani soğansız bence. Sonucuma aga sen sünnet oldun mu, kaç yaşındasın? Yani aga şimdi sünnet oldum tabi. Kaç yaşındayım? 11, şaka şaka 10. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay diyecektim. Kanala bakmayı unutmayın. Ona göre abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.